Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik Çağların Heykeli'nden bahsedeceğim. Etkinlik kısmına geliyoruz. Önerilenler kısmında bu etkinlik. PUBG Mobile'in ilk resmi heykeli dünyada yalnızca bir tane diyor. Çekilişe git diyor. Çekiliş hakkı nasıl kazanılır? Ondan bahsedeceğim. Öncelikle etkinlik kurallarına bir göz atalım. Etkinlik zamanı 20 Ağustos ile 30 Eylül gece 12 arası Poseidon Zırh X çekilişine katıl ve heykel için kupon elde et. Şansını arttırmak için daha fazla çekiliş yap diyor. Kazanan duyurusu. Kazanan 1 Ekim'de etkinliğin ana sayfasında açıklanacaktır. Teslimat düzenlemeleri ödül 15 iş günü içinde gönderilecektir. Resmi ekip oyun içi posta kutusu aracılığıyla kazanana ulaşacaktır. Ayrıca kazanan daha önce müşteri hizmetleriyle iletişime geçebilir. Teslimatla ilgili ayrıntılar kazananın bulunduğu bölgeye göre kararlaştırılacaktır. Yerel kanunlar nedeniyle başka düzenlemeler yapılabilir. Sağ alt kısımda etkinlik kuralları var. Şimdi incele dediğinizde İngilizce kurallar çıkıyor. Hiç incelemeye gerek yok. Şimdi ben size kısa ve öz bir şekilde anlatacağım. Şimdi paylaş dediğinizde etkinliği kartpostal gibi paylaşabiliyorsunuz. Daha fazla ayrıntıda etkinliğin işte öne çıkan zırhının özelliklerinden bahsediyor. İşte 3 dişli mızrak, kafa, üst vesaire. Şimdi daha fazla al dediğimizde bizi Poseidon'un zırhına yönlendiriyor. Ben 4 tane bilet aldım. Bu etkinlik, yani bu Poseidon etkinliği, şimdi gördüğünüz bu etkinlik gece 3'te geldi. Ama az önce tanıttığım işte heykel etkinliği daha yeni geldiği için açtığımız biletler, açtığımız sandıkların ihtimalleri boşa gitti. Şöyle boşa gitti. Şimdi biz buradan bir bilet aldıkça o etkinlikten bir çekiliş hakkı kazanıyoruz. Şu an benim 4 tane çekiliş hakkım boşa gitmiş oldu. İşte ister UC ile ister gümüş parçacık ile bu etkinlikte bilet alıyorsunuz. O bileti aldıkça o diğer etkinliğe size bir bilet olarak dönüyor. Şu şekilde dönüyor. Hemen etkinliği tekrar bir dönelim ötekine. İşte mevcut kupon olarak dönüyor. Çekiliş ihtimalleri olarak dönüyor. Şu an ben 4 tane bilet açtım. Yani 4 kere sandık açtım gümüş parçacık ile. Ama buraya ihtimal olarak, kupon olarak dönmedi. Çünkü etkinlik yeni geldi. Kısaca siz yeni zırh etkinliğinde sandık açtıkça oradan kupon kazanıyorsunuz. Yani o etkinlik için kupon kazanıyorsunuz. Şimdi nerede bu etkinlik? Dur, bulamadım. Şuradan direkt zırha geçeceğim. Bu arada çark ihtimalleri düzenlenmiş. Gayet güzel ödüller çıkıyor. İster UC ile ister gümüş parçacık ile açın. İmkanınız varsa gümüş parçacık ile açın. UC'ye basmayın. Zaten hemen hemen her oyuncuya Poseidon emojisi veya kıyafetleri geldi. Yani büyük zırh gelmedi. İşte şuradaki ödüllerden geldi. İşte şu kıyafet değil de şunlardan falan çıkmış birkaç kişiye.
Şimdi bir de garanti ödül havuzundan bahsetmek istiyorum. 5 tane bilet açtığında ister UC ister gümüş parçacık ile 5 tane açtığında sana garanti ödül geliyor. Garanti ödülü nasıl seçiyorsun? Bak şimdi altta bir not defteri gibi var. Oraya tıklıyorsun, bak 5 tane kafa var değil mi? O 5 tane kafanın her birinin ayrı ödül havuzu var. Ödüller kısmına geliyorsun. Bak mavi kafanın bu ödül havuzu var. Sarı kafanın bu ödül havuzu var. Hangi kafanın ödülünü beğendiysen geliyorsun düzenleme kısmına, o kafaya tıklıyorsun. Tamam diyorsun. Ödül havuzun o olarak belirleniyor. Ben bir tane daha açtığımda ödül havuzundan ödül seçeceğim. Ama bazen 6. bileti de almanız gerekiyor. Etkinlik bazen bug'a giriyor. 5 tane bilet aldığında, yani 5 tane sandık açtığında garanti ödül havuzuna yolluyor seni. Bazen de 6.'yı açtığında garanti ödül havuzuna yolluyor. Bunu neye göre belirliyor? Bug mı? Oyunun kuralı mı? Hiçbir fikrim yok. Resmi kurallarda böyle bir şey yazmıyor. Kısaca çekiliş hakkı için buradan bilet alıyorsunuz. O bilet de o etkinliğe yansıyor. Benim anladığım kadarıyla bu şekilde bu etkinlik. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.